Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aldığım posterleri inceleyeceğiz. Bakalım neler almışım. Haydi bakalım. Hop. Bakayım ne taraf? Ha, burası. Hada. Evet, gitti. Şimdi ilk posterimiz. Bunları aslında yere mi koysam? Şöyle koyayım. Tek tek göstermek istediğimde anam gidiyordu. Batman ve Robin. Ne daha güzel Batman posterleri de vardı ama görüntü kalitesi kötüydü. Ama bu gayet güzel. Umarım odam ifşalanmıyor. <laughs> Çünkü her yer dağınık. Dın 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 dın. Oo bak bu, bunu sevdim. Bu, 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 bunu bayağı severek aldım. Miles iki bin doksan dokuz bizim Spidey. Scarlet Spider benim en sevdiğim. Ve diğer Scarlet Spider. Bu Ben Reilly, bu Kane, bu Peter, bu Miguel O'Hara, bu da Miles Morales. Bilmeyenlere tanıttık tekrardan. Hmm. Uf, bu güzel, bu güzel. Bunu çok severim. Thor. Yani Thor'u çok severim. <laughs> Ay. Hatta ilk figürüm Thor'dur. Ya böyle kameradan gidiyorum çünkü yan tarafta şimdi uzanıyorum falan. O yüzden neyse elimi, elime almayacağım. Ve dün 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 dün. <laughs> Evet, şimdi geldik diğerine. Ha, sizi bilmiyorum ama benim sinemada en sevdiğim Spider-Man Tobey Maguire'ın Spider-Man'i. Ha ha, No Way Home posteri aldık bir tane. Bu bizim Tom Holland. Benim canım Tobey Maguire'ım. Andrew Garfield. Ee, film bana güzel gelmiyor pek ama Spider-Man'liğini severim. Ve Doctor Strange. Bunu boş verin. <laughs> Şimdi ben X-Men'leri çok severim. Bu da onlarla ilgili bir şey ama klasik X-Men. Bebek gibi değil mi? Bakın. Angel. Bunun adını bilmiyorum. Şimdi yalan olmasın. Karakteri biliyorum ama adını bilmiyorum. Bunu da bi-, bunu da biliyorum. Bu çığlık atıyor da bunu da ka-, şey Colossus, Storm, Iceman, Havok değil mi bu? Havok. Jean Grey.
Aa, Nightcrawler olması lazım. Zaten bunları biliyorsunuz hepsini. Şunların hep adını unutuyorum. Şunları değil. Angel, Angel, Angel benim X-Men'de hani en sevdiğim karakterler arasında ilk üçe girer ya. Yani bir Wolverine, iki Gambit, üç Angel'dır. Ghost Rider. Bunu da yakından göstereyim. Vazgeçecektim. O kadar havalı değil ama aldım bulunsun diye. Ve arkadaşlar son posterimiz. Bu poster benim için çok önemli. Hazır mısınız? Asalar yukarı. Harry Potter posteri. <laughs> Evet. Hop. Onu düştü biri. <laughs> Bu kadar poster. Hatta şöyle bir dakika. Hop. Ha. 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 Bunlar artık bir oda vlogu gelirse nereye astığımı görürsünüz. Çok da asılacak bir yer yok. Ama bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.